İşte yola geldik arkadaşlar. Tarlaya geldik. Bakınız işte tarlamız burası. İşte bu yoldan geldik. Ormanın içinden normal özel bir yol var. Doğanın içerisinde dümdüz bir arazi arkadaşlar. Dümdüz bir yer bakınız. Her tarafı ormanla çevrili. Dümdüz bir yer. Yandaki tarlada damlama sulama sistemi kurulmuş. Demek ki su var burada yakın yerlerde. Evet. Doğa harikası bir yer, dümdüz. Muhtemelen burada da su çıkar, su bulunur yani burada. Evet, arazinin şu anda tam ortasındayım. Asfalt yola yaklaşık 300-400 metre mesafede, yani Balya yoluna, Balya yolunda, Balya ile Gönen arasında bir yer. Fiyatına sahibi yüksek istedik ama merak ettik nasıl bir yer, ama dümdüz bir yer, orman içerisinde. En önemlisi Meraya cephe olması. Orman içerisinde büyük bir orman var. Hem de verimli orman. Dümdüz orman içerisinde internet ve telefon full çekiyor. Bir yer. Hayvancılık için süper, meyvecilik için süper. Ana yola yakın. Sadece kadastral yolu yok. Ama ormandan buraya özel bir yol var. Biz o yoldan geldik. Sadece yola kepçe gelecek. Kepçe yaptıracak. Bakınız. Çok otlak bir yer. Dümdüz yer. O içinde yine ortasında bayağı bir orman var. Şimdi drone çekimi yapacağım. Drone'la zaten araziyi havadan da nasıl bir arazi olduğunu göreceksiniz. Bak böyle harika bir yer. Mantar da çıkmış. Bak burada mantar da var. Çok güzel. Doğanın içerisinde mükemmel bir yer.